Malezya Havayolları'na ait kayıp uçağın izine hala rastlanılamazken sabotaj ve kaçırılma şüpheleri üzerinde duruluyor. Bu noktada Çin'in Malezya Büyükelçisi uçaktaki Çinli yolcularla ilgili soruşturmayı tamamladıklarını ve hiçbirinin böyle bir olayın arkasında olamayacağını açıkladı. Konuyla ilgili dikkatlerse hala birinci ve ikinci pilotun üzerinde. Fakat pilotun arkadaşları bunun mümkün olmadığını belirtiyor.
I just can't imagine his with his character and what we knew of him, he, it just wouldn't make any sense that he would have anything to do with any sort of uh, deliberate action on his part.
Yani tanıdığımız, bildiğimiz onun karakterinde birinin bunu yapması imkansız. Böyle kasıtlı bir girişimin içerisinde yer alması açıkçası bana hiç mantıklı gelmiyor. Ayrıca yolcuların hayatını korumak için elinden gelen her şeyi yapacağını da düşünüyorum.
And I think he would do anything he could to preserve the lives of the, his passengers.
Öte yandan uçaktaki Çinli yolcuların yakınları isyan noktasına geldi. Malezyalı otoritelerin kendilerinden bilgi sakladığını ileri sürerek açlık grevi başlatma tehdidinde bulundu. sekiz Mart'ta Kuala Lumpur'dan Pekin'e uçarken kaybolan uçaktaki iki yüz otuz dokuz kişinin çoğunluğunu Çinliler oluşturuyor. Uçağı arama çalışmaları Orta ve Güneydoğu Asya'dan Hint Okyanusu ve Avustralya'ya kadar genişletildi. Çin hükümeti de kendi sınırları içerisinde arama başlattığını açıkladı.